Kız Meslek Lisesi iki bin on bir iki bin on iki eğitim öğretim yılında bir toparlanma sürecini biz başlattık. Şöyle ki bizim maalesef bina sıkıntımız vardı. Eski Mülayimtepe'deki binamız depremde yıkılma kararı çıkınca deprem analizi sonucunda Subaşı'nın, Subaşı İlköğretim Okulu'nun üst katları bize tahsis edildi Milli Eğitim tarafından ve biz de buraya taşındık.
iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı başladı. Tavşanlı Kız Meslek Lisesi Müdür Yardımcısı Veysel Aydın iki bin on bir iki bin on iki yılında yapılan faaliyetleri anlattı.
Milli Eğitim Müdürümüzün sağ olsun özverili bize yol göstermesi çalışmaları sonucunda atölyelerimizi üst kattan aşağıya indirerek, bodrum katlarımızı sınıflara dönüştürerek onların büyük katkısıyla Milli Eğitim yeni Levent Bey'in gerçekten buradan ona teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kız Meslek Lisesi yönetimi olarak bize destek verdi ve Cumhuriyet'teki öğrencilerimiz buraya taşıma fırsatı bulabildik. Tabii ki bu arada öğrencilerimizin daha önceleri vizyonu, düşüncesi bu okula gelirken işte bir meslek sahibi olmak olduğunu gördük.
Ayrıca iki bin on iki iki bin on üç yılı hedeflerini ve projelerini açıkladı.
Artı biz e, bu öğrencilerimize tabii ki meslek lisesinden e, mezun olmak yeterli mi? Maalesef Türkiye şartlarında yeterli değil. E, günümüzde biliyorsunuz e, üniversite mezunlarının bile e, iş imkanı bulamadığı bir ülkede yaşıyoruz. E, bu gerçe- gerçekten hareketle öğrencilerimize üniversiteyi özendirmeye, üniversiteyle ilgili deneme sınavları yapmaya, üniversiteleri tanıtmaya, en azından öğrencilerimize iki yıllık sınavsız kendi alanlarıyla ilgili yüksek okullara gitmelerini tavsiye ettik, yönlendirdik, velilerimizi, öğrencilerimizi bilgilendirdik. Dolayısıyla öğrencilerimizin şu anda üçte iki çoğunluğu en azından iki yıllık kendi alanlarıyla ilgili meslek yüksek okullarına gidiyorlar. Bu bizim açımızdan güzel bir gelişme, güzel bir başarı. Öğretmen arkadaşlarımızın gerçekten özverili çalışmaları var burada.
Peki Tavşanlı Kız Meslek Lisesi yeni binasına ne zaman kavuşuyor? Veysel Aydın, AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu'nun destekleriyle büyük kapsamlı bir projenin gerçekleşeceğini söyledi.
Tavşanlı'da biliyorsunuz e, yukarıdaki Devlet Hastanesi ve Sağlık Meslek Lisesi'nin arka tarafı e, Orman e, Bakanlığı'na ait bir araziydi. E, burası önce kırk beş elli dönümlük bir yer Milli Eğitim'e tahsis edildi. Daha sonra da e, bu tahsis oradaki uygun arazinin e, olmasından dolayı e, Vural Kavuncu Bey'in gerçekten güzel bir proje geliştirmesine vesile oldu. Şu anda aşağı yukarı dört yüz dönümlük yeri işte camisiyle, spor tesisiyle, kantiniyle, öğrenci gazinosuyla, yemekhanesiyle, yurtlarıyla orası çok güzel bir yerleşim alanı haline, güzel bir projelendirmeyle kendisi güzel bir proje hazırladı ve bu proje Ankara'da gerekli birimlere e, iletildi ve şu anda bizim okulumuzun da Kız Meslek Lisesi olarak da bu proje kabul edildiği andan itibaren ilk belki de yapılacak e, kurumumuz olacak, bizim okulumuz olacak. E, biz gerçekten e, vekilimizin bu çalışmalarından çok memnunuz, heyecan duyuyoruz ve e, bir an önce bu projenin sonuçlandırılarak kabul edilmesini sağlayarak bir an önce hayata geçmesini temenni ediyoruz.
Tavşanlı Kız Meslek Lisesi'nde öğrenim gören öğrencilere yönelik ne gibi çalışmalar var? Veysel Aydın bakın neler söyledi.
E tabii ki öğretmenlerimiz Tavşan'da e, yoğun bir öğretmen potansiyelimiz var. İşte bir çay içme mekanı, e, sohbet etme, eğitim öğretimin problemlerini e, dertlenme, dillendirme, çözüm yolları arama bakımından tabii ki beraber olmaları gerekiyor. Farklı okullardan, e, farklı kurumlardan bir araya gelerek düşünce egzersizleri yapmamız gerekiyor. E, bunun için de tabii ki bir öğretmenimle en azından bir çay içme lokaline ihtiyacımız vardı. E, Kaymakam Bey'imiz sağ olsun Milli Eğitim Müdürü ile beraber, e, Levent Bey ile beraber e, bu görevi yeni biliyorsunuz Milli Eğitim e, binamızın yan tarafındaki küçük bina e, öğretmen evi lokali olarak düşünülüyor. Ve tabii ki burada da işte çay ikramı, e, pasta ikramı gibi e, belki yemekte düşünülebilir. Onu hep beraberce e, planlamasını yapacağız. E, öğretmenlerimize hem merkezi yer konum olarak da güzel olması hasebiyle orası güzel bir öğretmen lokali halinde hizmet verecek ve Kız Meslek Lisesi olarak gıda bölümü, yiyecek içecek bölümü olarak biz burada öğrencilerimizin hem orada staj yapmasını hem uygulamalı hem teorik orada uygulama yapmalarına müsaade edeceğiz. Orada güzel bir eğitim almalarını sağlamış olacağız.
Veysel Aydın, Tavşanlı Kız Meslek Lisesi başarı durumunu da açıkladı.
İşte biz geleceğin annelerini yetiştiren kurum olarak, Kız Meslek Lisesi olarak öğrencilerimizi hem üniversiteye özendirmeye, en azından bir iki yıllık yüksekokul okulu okutmaya, hem iş hayatına katılımda bulunmaya hem de iyi bir anne adayı, donanımlı bir anne adayı olarak yetiştirmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu çerçevede çalışmalarımız devam ediyor. Yeni okulumuz açılmasıyla beraber açılmasıyla beraber şu anda e, örneğin e, yeni alanlar belirlemeye çalıştık. Çevre şartlarına göre ihtiyaç doğan, örneğin yaşlı e, ve hasta bakımı bölümünü açmak istiyoruz. Örneğin e, kuaförlük ve cilt bakımı bölümünü açmak istiyoruz. E, terzilik bölümümüzü açmak istiyoruz. Aşçılık bölümümüzü açmak istiyoruz. Ama bunlar bizim tamamen yeni binamıza geçme ve donanımını e, sağlamamızla doğru orantılı bir şekilde e, yapabileceğimiz etkinlikler. Bu etkinliklerin peşindeyiz. Vekilimiz, Kaymakam Beyimiz ve Milli Eğitim Müdürümüz arkamızda. Ben hepsine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.